Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün yeni bir pil testimiz olacak. Görmüş olduğunuz bu pilin testini yapacağız. Bu az sonra benim şu dışarıdaki Regal Raptor Ferrari'ye yükleyeceğiz bunu. Bu arada Enes de elini sallıyor.
Elimi sallasam 50 saat.
Vatandaşa merhaba desene Enes.
Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar.
Bir dakika.
Cuma günü izliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Cuma günü paylaşacaksın değil mi?
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz pili biz Regal Raptor'da testini yapacağız ama bu pil normalde hangi araca takılacak bu Enes?
<laughs> Oo, telefon düştü. <laughs>
Bu hangi araca takılacak dacı?
Volta E1.
Volta E1'e mi takılacak?
Aynen.
Volta E1'e takılacak. Yani bunu bütün araçlarda kullanabiliriz. Mikro elektrikli 72 volt olan bütün araçlarda. 3 tekerlekli elektrikli mopedlerde dahil. Onun haricinde işte bizim bu 4 tekerlekli bütün hepsinde 72 voltla çalışan bütün elektrikli araçlara kullanabiliriz. İstersek bunları karavanlarda da kullanabiliriz. Tabii ki karavanlarda bunun voltajını düşürmek lazım. Burada görmüş olduğunuz gibi bu 12 volt muydu 24 volt muydu Enes?
Bu 12 volt 400 amper.
12 volt 400 amper.
Evet.
Burada 12 volt 400 amper bir tane akümüz var. Gördüğünüz bu karavanlarda kullanabilirsiniz. Ya da güneş paneli varsa evde kullanıyorsanız enerji mesela. Güneş paneline de bunu kullanabilirsiniz. Yani bir günlük evin ihtiyacını da çok rahat karşılayacaktır diye tahmin ediyorum. 12 volt 400 amper. Yani normal şekilde kullanırsanız tabii ki. Kalkıp klima milima kullanırsanız sıkıntı olabilir. Her neyse arkadaşlar birazdan bunu şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi burada ışığımız yanıp sönüyor. Bu BMS'imiz çalışıyor. Burada da soketimiz var. Bunu bağladık geçici olarak. Bunu biz birazdan benim arabaya taktığımız zaman benim arabada da iki tane böyle bunlara uygun fiş var. Gördüğünüz gibi aracımızın içinde böyle bir seyyar kablomuz var. Aküyü arkaya koyacağız. Bunu da aküye takacağız şöyle şu şekilde. Bir tane de burada var. Bu 100 ampere göre, bu 200 ampere göre iki tane fişimiz var arkadaşlar. Şimdi aküyü arkaya getireceğiz, koyacağız. Ondan sonra testimize başlayacağız.
Ay kaslı Mehmet abim, kaslı Mehmet abim. Bel fıtığı da var.
Ulan genç adamsın. Orada bana taşıyorsun bunları.
Bel fıtığın da var. Bak şimdi hasta masta olacaksın. Dur kapıyı açayım sana. Ben kucaklayacağım dedin.
Aç oradan.
Hafif pil dedin.
Aç oradan. Arkaya geç.
Sonra beni yanlış tanıyacaklar ya. Kaslı kuvvetli adamım dedim, ben taşıyacağım dedim.
Elim altında kalıyordu. Şöyle bir.
Ben bilmem. Şeyimiz yok burada şu anda. Sosyal güvencemiz bulunmuyor maalesef.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aküyü tek başıma arabaya koyabiliyorum yani. Rambo gibiyim lan.
Adamsın da ondan.
Ondan mı diyorsun?
Evet.
Şöyle bunu güzelce bir bağlayacağız buraya arkadaşlar. Taklatıp da frene basınca falan gelmesin diye. Sonuçta akü. Şimdi bunu taktığımız zaman şöyle buradan elektrik verir ama tabii ki bunu takmadan önce şu sigortamızı kapatmamız lazım. Aynı anda ikisi şey yapmasın diye. Hani ikisi de aynı anda çalışsa da bir şey olmaz ama yani sağlıklı olmaz aslında bir şey olmaz deyince bunu kapatacağız abicim. Şöyle bir kontağımızı da bir kontrol edelim. Bakalım şöyle ekranı göstersene reis. Pardon, yanlış anahtar takmışız.
Şu anda elektriğimiz var.
Gaz ver.
Ha, sigortayı kapattık. Şu an gitti ekranımız. Görünüyor mu oradan?
Evet.
Şimdi bu fişi hemen takıyoruz. Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu?
Evet, elektriğimiz geldi arkadaşlar.
Korktun mu?
80 volt gösteriyor. Şöyle telefondan da hemen bir şeye bakalım. Ha, telefonu <laughs> orada ya lan. Hay Allah, unuttum.
Telefon ararsın bulursun. Dur ben açayım hadi. Hadi şöyle bakalım arkadaşlar.
Tamam, kapatabilirsin. Şeye bakalım dedim. BMS'e bakalım. Ekran kaydı da yap istersen.
Evet.
Şu anda
Aha Mehmet balon var. Bir de benim pilimiz var. Şöyle.
şu an iki tane pil var. Ben bakayım şuradan. Şu an ekran kaydı yapıyor mu?
Şu anda görünüyor zaten.
Neyse görünüyorsa tamam. Arkadaşlar şu an 0 amper diyor. Yani elektrik harcamıyor. Elektrik harcamaya başladığı zaman şöyle ben bir kaloriferi açalım. Kaloriferi açınca gördüğünüz gibi şu an 3, 5, 7 amper elektrik çekiyor. 5 amper, 4 amper. Evet. Şu anda bunu kapatalım. Çünkü bunu kullanacağız yolda. Amacımız bununla kaç kilometre menzil yapacağımız değil. Aküde bir sorun olacak. Ben bunu götüreceğim. Yokuşlarda falan test edeceğim. Yokuşlarda falan bakacağım. Zorlandığı zaman çünkü şu altında benim 80 kiloluk bir akü var. Yani şu anda arabada iki kişi varmış gibi düşünelim arkadaşlar. Bu pili normalde bir arabaya taktığımız zaman tabi bu akü olmayacak. Ne olacak? 80 kilo hafif olacak. Biz iki kişi varmış gibi düşünerek hareket edeceğiz. Bakacağız. Yok, rampalarda falan zorlayacağım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Pil testini yapmış olacağız. Ondan sonra müşteriye göndereceğiz bunu. Bu arada Enes kardeşimizin de eline sağlık. Bu pilleri sağlıklı bir şekilde yapmış. Benim de emeğim var ama.
Rica ederiz, ne demek.
Enes'i sadece Enes'i değil. Ben kaplamasını yaptım.
Adam sensin. Adam sensin abi.
<laughs> Evet. Yo lan, ben civataları da ben sıktım çoğunu. Değil mi?
Oo, adamsın.
Evet evet. Bunun içindeki civataları da ben sıktım ya.
Adamsın reis.
Yani arkadaşlar bu pillerimiz az önce içeride de söylemiştim. Bütün mikroelektrikli araçlara olur, karavanlara olur. İşte onun haricinde ne bileyim güneş paneli sistemlerine enerji depolamak için olabilir. Yani hangi tür elektrikli ne tür pile ihtiyacınız olursa olsun lifepo4 pil biz temin edebiliriz. İstediğiniz voltajda, istediğiniz amperde güçle pil yapabiliriz arkadaşlar. 0542 216 92 83 arayın beni ve Enes'i mutlu edelim sizi. <laughs> Pil konusunda tabii.
Adamsın.
Şimdi teste çıkacağım. Tabii ki GPS uygulaması açacağım. GPS uygulamasında kaç kilometre yol yaptık. Gittiğim yerlerde tabii duracağım yerler de var. Oralarda hepsini tek tek hesaplayacağım. Günün sonunda da kaç kilometreyle ne kadar oranda elektrik harcamışız. Hem ona bakacağız. Hem de akünün rampalardaki falan testini yapmış olacağım. Bu arada tabii ki aküde çektiğimiz enerjiyi telefondan da ara ara kontrol edeceğim ama bunların hepsini telefona yüklemeyebilirim. Onun için testini yaptıktan sonra sonucunu tekrar size paylaşacağım. Evet arkadaşlar, az önce Enes'in oradan ayrıldık. Şu anda Göztepe'deyiz.
Yani Kadıköy Göztepe'den aşağı yukarı Çekmeköy yönüne doğru gitmeyi düşünüyorum. Bakalım ne kadar mesafe yapacağız, ne kadar elektrik harcayacağız. Bu arada Mustafa Kemal'da duracağım arada. Ondan sonra tekrar yoluma devam edeceğim. Çekmeköy'e kadar gitmeyi düşünüyorum. Tabii ki yolla inişli çıkışlı bayağı bir yolumuz olacak. Bakalım harcadığımız pil ne şekilde olacak, ne kadar pil harcayacağız. Bunların hepsini kaydedeceğiz. Şu anda Göztepe Köprüsü'nün üstünden geçtik. Ümraniye yönüne doğru gidiyoruz. Tabii inişli çıkışlı yolda yerlerimiz var. Hatta o inişli çıkışlı yerlerden de elimden geldiğince videolar koymaya çalışacağım. Devam ki. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir dik yokuştan aşağı iniyoruz. Şöyle gösterelim yandan diyecektim ama şöyle bakın. Burası bayağı bir dik yokuş. Tabii bu yokuşların bir de inişi olacak. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Motorcular da yani şans var ya bizde. Hayatta buradan motorcu geçmez. Biz gelince abi peş peşe geçiyorlar. Bakın burada mesela tam inecektik. Yokuşu arkadaş gördüğünüz gibi keyfine göre eşya indiriyorlar. Yokuşu kapatmışlar. Keyiflerine göre indirmeseler nasıl indirecekler? Buradan da yolların hepsi ters yön. De bayağı yokuş dik. Aslında buradan inebilirmişiz. Gelen giden araba yokmuş. Ben şuradan ineceğim arkadaşlar. Burada çok daha mı dik? Yok. Gayet normal o tarafa göre. Ama tabii ki bu yokuşlar arkadaşlar bakın. Şöyle bir göstereyim. Bakın. Bayağı bir dik yani. Şimdi tabii bu inişlerin çıkışı da olacak. Böyle ine çıka gideceğiz. Şu anda aralardan gidiyorum. Caddeden gitmek istemiyorum. Trafik var diye ama aralarda da gördüğünüz gibi arabalar hemen bizi bekliyorlar. Böyle önümüze çıkıyorlar. Şu anda arkadaşlar o inişin çıkışındayız. Böyle yokuş yukarı çıkıyoruz. Şuradan da hemen voltajımızı da görelim. Bakın. Şu anda 75 volt. 74 volt. Şöyle gaza basarsak ne oluyor? 74 voltta devam ediyor. Şu an hafif bir çıkış. Eğim yani. Ama tabii çok hafif de değil. Yani hafifin üstü. Bir yokuş diyebiliriz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Aküleri test ederken tabii ki elimizden geldiğince zor şartlarda denemekte fayda var. Bizim şu anda aracımızda 80 kilogram fazla ağırlık var. Aracımızın normal ağırlığı 250 kilogram civarı. Ama aküyle beraber şu anda 350 kilogram civarı bir ağırlığımız var. Bir de diğer akü var. Bir de ben varım. Toplamda aşağı yukarı belki de 500 kiloya yakın bir ağırlık var arkadaşlar. Bu şekilde Regal Raptor'u kullanıyoruz şu anda.
Birazdan ileride duracağım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Şu anda geldik Ataşehir Aşık Veysel Mahallesi'ndeyiz. 44 kilometre hızla yani maksimum ortalama 16 kilometre hız yapmışız. 4.4 kilometre yani 4400 metre yol gelmişiz. 15 dakika sürmüş. 15 dakika 33 saniye daha doğrusu. Bir de akümüzün şu anki durumuna bakalım. O ne gösteriyor? Şöyle. Şu anda 79.41 voltumuz var. Şöyle aküde de %5 kapasiteymişim. Yani Fikirtepe'den buraya kadar %5 kapasiteymişim. Genelde çıkarak geldim. Onu da söyleyeyim. Yani 4,5 kilometrede %5 kapasiteymişim. Şu an 99.6 yani 105 amper kapasitemiz vardı. 99.6 yani 5,5 amper elektrik harcamışız. Ataşehir'deydik. Ataşehir'den şimdi yola çıkıyoruz. Şöyle. Tabii telefonla çekince birazcık sıkıntı oluyor. Önümüze de kocaman kamyon gelmiş. Şenol'un kamyonu. Şenol senin ben ne diyeyim Şenol. Getirmiş koca kamyonu yolumun üstüne koymuş. Evet arkadaşlar. Şimdi Ataşehir'den çıktık. Büyük ihtimalle artık nereye kadar giderim bilmiyorum ama istikamet Çekmeköy arkadaşlar. Herhalde Çekmeköy'e kadar artık durmadan gidebilirim yani. Şimdi Çekmeköy Volta Motor'un yakınına geldik. Birazdan Çekmeköy Volta Motor'a uğrayacağım. Orada akünün durumuna, yaptığımız kilometreye tekrar bakacağız. Ona göre bir yorumlama, değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Tabii günün sonunda hepsini toplayacağız ama. Bu arada Çekmeköy Volta Motor'a da bir kamyon, yeni elektrikli araç geliyor arkadaşlar. Tam da yani zamanında gelmişiz. <laughs> Şu anda Çekmeköy Volta Motor'un önündeyim. Toplam yaptığımız kilometre 11.8. Şöyle bir ekran fotoğrafımızı çekelim. Günün sonunda bunları toplayacağız tabii ki. Hemen bir de akümüzün durumuna bakalım. Şu anda arkadaşlar akümüz 89.8 amper kapasitemiz var. Yani toplamda %14 harcamışız. %14 elektrikle kaç kilometre yapmıştık? 11 kilometre burada, 4,5 orada, 15 kilometre, 15,5 16 kilometreye yakın yol yapmışız. Bence gayet iyi. Çünkü şu anda aracımda bir tane fazladan akü var. 80 kilogram. Yani toplamda iki tane yetişkin varmış gibi düşünelim. O şekilde hesap yapalım. Ona baktığımız zaman bence 15 kilometre mesafe %14'te çok çok iyi yani. Yani kışın bu şartlarda 100 kilometrenin üstünde bu arabayla Regal Raptor'la iki kişi çok rahat yol yapacak demektir. Çünkü ben buraya kadar hep inişli çıkışlı geldim. Şimdi GPS'imizi tekrardan başlattık. Tekrardan yola çıkıyoruz. Şu ana kadar aşağı yukarı 15,5 kilometreye yakın bir yol yaptık. Bakalım daha ne kadar yol yapacağız. Bu arada 15,5 kilometreyi de %14 kapasiteyle yaptık. Yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda otobandayız. Otobanda deyince otoban bağlantı yolundayız. Şöyle bir motora yol verelim. Evet arkadaşlar, sürekli aynayı kollayarak gidiyorum. Şöyle buradan. <laughs> Otobandayız dedik. Daha bağlantı yoldayız yani daha doğrusu. Ümraniye yönüne doğru gidiyoruz. Daha doğrusu şu anda Hekimbaşı yönüne doğru gidiyorum. Toplamda en son kilometreye ve akünün durumuna baktığım zaman %19 ile 22 kilometre yol yapmıştım. Bence fena değil arkadaşlar. Yani %19'la 22 kilometre güzel bir değer diyebilirim. Bu hava şartlarında artı 80 kilo yedek batarya ile bu menzil bence fena değil arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki bu pille kış şartlarında 105 amperle 100 kilometre 120 kilometre arası bir menzil rahatlıkla yapabiliriz ve inişli çıkışlı yollarda gidiyorum arkadaşlar. İnişli çıkışlı yollarda gidiyorum. Bunu da hesaplamak lazım. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani o şekilde devam ediyoruz. Değerli dostlar, şimdi Hekimbaşı'na geldik. Birazdan şöyle kenarda bir yerde duracağım, bakacağım. Toplamda buraya kadar kaç kilometre yaptık. Yani Çekmeköy'den geliyoruz şu anda buraya. Çekmeköy Volta Motor'un oradan çıktık. Şimdi şöyle bir müsait bir yerde duracağım. Orada tekrar kaç kilometre yapmışız, ne kadar kapasite harcamışız hepsini bir görelim. 80.4 amper kapasitemiz var. Yani akümüz 105 amperlik akünün %77'si. %77'sini yani %23 harcamışız. Şimdi bir kilometreye bakalım arkadaşlar. 13.777 metre olmuş. Yani 13-14 kilometreye yakın bir yol olmuş. 16 kilometrede daha önceden vardı. Yani toplamda 16 küsur. 13'te küsur buradan 30 kilometre arkadaşlar. 30 kilometre yol yapmışız. 30 kilometre yolu %23 kapasiteyle yapmışız. Bence çok iyi. Yani iki kişi varmış gibi düşünürsek kış şartlarında şu an 6 derece gibi ısı var burada. 6 derecenin altındadır burası. Birazcık daha soğuk. Ekim başındayız. Çekmeköy'de 6 dereceydi. Yani bu şartlarda 30 kilometreyi %23 kapasiteyle yapmamız bence çok çok iyi arkadaşlar. %23 ile 30 kilometre gayet iyi. Bakalım %50, %60 artık gideceğiz. Ona göre %100'de kaç kilometre yaparız? Onun hesabını da videonun sonunda yapacağız. Yine otobana girdim. Otobanda gidiyoruz. Ümraniye Sanayi'nin olduğu yok noktadayız. Yani Ümraniye Sanayi'nin önündeyiz ve buradan Kozyatağı yönüne doğru gireceğim şimdi. Oradan Ataşehir'e geçeceğim. Bu şekilde bayağı bir yol yapacağımı tahmin ediyorum. Burada maksat yolu uzatmak arkadaşlar. Yoksa mahalle içine de girerdim ama mahalle içinde aşırı trafik olduğu için yarım saatte 200 kilometre yol gidiyorsun. Ben de dedim otobana gireyim. Emniyet şeridinden bastığım zaman bayağı bir uzun mesafe giderim. En azından trafikte boşu boşuna zaman kaybetmeyin. Çünkü zaten birazdan hava kararacak. Akşam oldu. Hava kararmadan hiç değilse diyorum ki birazcık yol yapabileyim. Yani yarına bırakmak zorunda kalmayayım. En azından %70, %80 falan harcayabilirsem aküden Ona göre kalanıyla ne kadar yol yapacağımızı tahmin edebiliriz. Ya da 100 kilometre yaparım. 100 kilometreyi ne kadar aküyle yapmış olurum. Ne kadar kapasite ya da 100 kilometreyi ne kadar kapasiteli yaptım. Onun testini yapmış oluruz. Tabi yokuşlarda falan da arabayı birazcık zorluyorum. Yani yüksek amper çektiriyorum. 70-80 amperlere kadar zorluyorum mesela. Sıkıntı yok. Isınma bile yok. Birkaç yerde durdum mesela, BMS'i falan, kabloların ek yerlerine falan baktım. Kesinlikle ısınma falan yok. Hatta soğuk bile yani şeyler. BMS falan bağlantı yerleri soğuk bile yani. Evet, devam ediyoruz. Bir arkadaşımız yolda kalmış. Bana bir konum attı. Ben o konuma gideceğim. Yani şöyle söyleyeyim. 6-7 kilometre var buradan. Şimdi arkadaşın yanına gideceğim. Navigasyonu açmam gerekiyor. Oraya gideceğim. Orada azaldığı için yokuştan çıkamamış. İşte burada LiPo lityum pillerin farkı burada belli oluyor arkadaşlar. Yani rampalarda jel akü olduğu zaman maalesef ki yokuştan çıkamıyorsunuz ve yolda kalıyorsunuz. Şimdi ben onun yanına gideceğim. Günümüzü tamamladık. Bayağı da bir kapasite yaptık. Hava soğuk olduğu için artık bıraktım. Yarın devam edecektim ama zaten %50'ye yakın bir kapasite tükettik. Yaptığımız kilometre de gayet iyi. Şöyle söyleyeyim. Arabada iki tane yetişkin varmış gibi düşünebiliriz. Hatta yetişkinden fazlası bile var. Malzemelerim de var. Benim kendi orijinal bataryam 80 kilo geliyor. Zaten videonun başında da söyledik bunları. Tekrar söylemeye gerek yok arkadaşlar. Regal Raptor'la iki kişi varmış gibi düşünerekten düşünürsek hemen şöyle göstereyim. Yaptığım kilometreleri burada 36.86, 11.080, 4400, 11.240, 3 kilometrede bir yolculuk yaptım. Toplamda 66.580 metre yol yapmışım. Kullandığım kapasiteleri de burada bakın arkadaşlar. Kalan amper cinsinden 54.3 amper şeyim kalmış, kapasitem kalmış. Yüzde olarak %52 kalmış. Yani %48 harcamışım. %48 de 66 kilometre yol yapmışım. Bence bu havada iki kişi olduğunu düşünürsek araçta, yani tek kişiydim ama aküyü iki kişi olarak sayıyoruz. Bu şekilde kullandığımız zaman yaptığımız menzil bence çok çok iyi. Kullanılan amper cinsi de arkadaşlar 50.7 amper kullanmışım toplamda. 105 amperden dediğimiz gibi 54 amperimiz kalmış. 66 kilometre, yani yarı %50 kapasiteyi kullandığımızı sayarsak arkadaşlar o durumda bile demek ki 66,5 kilometre, yani 122-123 kilometreyi normalde tamamlayabilirmişiz. Bu havada, bu şartlarda iki kişiyle Regal Raptor'la. Yani yaptığımız menzil gayet iyi. Bu arada kameradaki Enes kardeşimizin eline sağlık. Beraber yaptık aküyü yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Adam. Adam.
Ön kameraya mı çevirdin lan onu?
Evet.
Ha. <laughs> İyi.
Yakışıklı görünüyorsun işte.
Tabii. Neyse,
Hadi kapat.
Ne diyorduk? Nerede kalmıştık?
1,5 saatlik video yaptın yeter. Kim izleyecek?
Vallahi 1,5 saat oldu. Arkadaşlar akü yaptırıp kapasitenizi artırmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Numaramı da hemen söyleyeyim: 0542 216 92 83. Enes'in numarasını söylemeye gerek var mı? Bana ulaşsalar yeter yani. Olur. Ben sana her türlü ulaşırım.
Olur olur. Olur. Evet. Ulaşırsınız bana.
İstersen söylemek istiyorsan söyle reis. Ama seni rahatsız ederim.
Fark etmez.
Yakışıklısın. <laughs> Kızlara. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Kanallarımıza abone olun.